Şimdi bir hastanın eklemlerinde harabiyet başladığı zaman tabii önceki önce başlangıç tedavileri öncelikli olarak ameliyatsız tedaviler. O ameliyatsız tedavi aşamaları geçilince artık kıkırdak kalmayınca, altında kemik ortaya çıkarınca, çıkınca artroplasti tedavileri yani protez cerrahileri gündeme gelir. Protez cerrahisinde tabii yeni kat edilen aşamalardan bir tanesi de robotik diz veya kalça protezi cerrahisi. Evet, robotik cerrahi protez cerrahisinde de işin içerisine girdi. Robot ne sağlıyor bizde bu protez cerrahisinde? Ne avantajlar sağlıyor? Bunu özetlemek istersem eğer, robot kullandığımız zaman bu ideali ameliyat öncesi planlamalarımızda ideali elde etmek mümkün olabiliyor. Ne yapıyoruz robotla? E, ameliyatı robot yapmıyor. Robot bize yardımcı oluyor. E, ameliyat öncesi hastanın çekilen tomografileri e, merkeze gönderiliyor, yurt dışındaki merkeze. O yurt dışındaki merkezde planlamalar yapılıyor. O planlanmış haliyle bizim önümüze düşüyor. Onun üzerinde biz de bazı ilaveler, eklemeler, bazı değişiklikler yapıyoruz. Daha doğrusu ameliyatı ameliyattan önce bilgisayar ortamında yapmış oluyoruz. Ve ideal e, protez yerleşimini, ideal dengeyi sağlıyoruz. Ameliyat sırasında da klasik yöntemle açılan diz veya kalça eklemi e, robotun yardımıyla, robotun yönlendirmesiyle ideal kesileri yapmamızı sağlıyor. Protezin bir ömrü vardır. Bugünün teknolojisiyle kullandığımız protezler hakikaten sağ kalımları çok yüksek olan protezler. Evet, protez cerrahisini ideal yaptığınızda, ideal ne demek? Ee, normal anatomiye en uygun şekilde yaptığınızda e, burada protezin ömrünü en uzun noktaya getirmiş olursunuz. Bu da otuzlu yıllardır. Yani bugünkü teknolojiyle yapılan protez cerrahilerinde biz yirmi yıllık sağ kalımlara bakarız. yirmi yıllık sağ kalımlar yüzde doksanların üzerindedir. Eğer ideal yerleştirdiğinizde, şu anda zaten kullanılan protezlerde üstün, en üst teknoloji protezler, o protezlerle biz uygun bir protezle otuz yıllık bir sağ kalım elde etmeyi bekleriz.